Herkese merhabalar. Birecik Mutfağı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Efendim uzun zamandan beri Birecikli hemşehrilerim kısır tarifi paylaşır mısın diye yorumların altına yazıyorlardı. Haydi buyurun birlikte kısırımızı yapalım. dört kişilik üç dört tane taze so- soğan, bir demet maydanoz, üç dört tane de kırmızı veya yeşil evinizde bulunan ne varsa biber, iki üç tane de e, domates. Domatesiniz büyük ise iki tane kullanın. dört kişi için söylüyorum ama bu malzemeleri. Küçük ise üç dört tane kullanın arkadaşlar. Ee, arkadaşlar biz kesinlikle içine marul, salatalık, kırmızı lahana kullanmıyoruz. Benim evde yıllardır yaptığım kısır birebir, e, şimdi zaten hep birlikte sizinle yapacağız. Birebir tarifimin aynısını uygularsanız çok lezzetli kısır yersiniz. Bütün malzemeleri ince ince doğrayalım. Tabağımıza alalım. Biber, biberlerin de <laughs> çekirdeklerini çıkarıp ince ince doğrayalım. Biberlerin de çekirdeklerini çıkarıp ince ince doğrayalım. Ee, bir de Birecik şivesinden konuşmamı istiyorlar hemşehrilerim. Belki bir gün Birecik şivesinden güzel bir tarif verebilirim. Videomun altına gerekli bütün malzemeleri ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Domatesleri çok ince ince doğramayalım çünkü ezilip suyu çıksın istemiyoruz. Hafif irice doğrarsak e, kısır da ağzımıza, dişimize e, değer. O da lezzetli olur arkadaşlar.
Kanalıma hala abone olmadıysanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirim ziline basıp yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. dört kişilik demiştik. dört çay bardağı çiğ köftelik ince bulgur. Biz Birecik'te simit diyoruz. bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, iki yemek kaşığı toz biber, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası. Ekleyeceklerimizin hepsi bu kadar. Ee, şimdi e, çeşme suyu, yani içtiğimiz sudan e, alarak e, yumuşayıncaya kadar yoğuralım. Yaklaşık e, ben on dakikada yoğurdum arkadaşlar. Artık bilmiyorum siz kaç dakikada yoğurursunuz. Çünkü artık bizim elimize alışmış, alışmış. Ee, böyle hızlıca yoğuruyoruz. Yani makinede veyahut da o blenderda çekiyorlar. Ee, ne bileyim ben, bazı robotta falan çekiyorlar ama arkadaşlar lütfen yapmayın, bu köftenin tadı kaçıyor. Yani e, böyle elinizde yoğrulduğu gibi tadı kesinlikle olmaz. Evet, köftemizi iyice yumuşayıncaya kadar yoğurduk. Şöyle bir avuç dolusu nar pekmezi alalım. Nar pekmeziniz ekşi değilse bir tane limon sıkabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok.
Yani ekşi sevmenize bağlı. Ee, nar pekmezi daha fazla kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir avuçta zeytinyağı ekleyelim. Şimdi bütün malzemeleri, doğradığımız bütün malzemeleri ekleyip e, biraz da su alarak şöyle bir harmanlayalım. Kesinlikle böyle yoğurmayalım. Şöyle elimizde harmanlayalım. Biraz da su alırsak şöyle biraz hafif sulu olur. O da daha lezzetli olur. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenilerinizi, abone, abone olmanızı, sosyal medyadaki arkadaşlarınızla videomu paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sevgiyle kalın, hoş kalın, en güzeli emanet olun. Hoşça kalın, sevgiler.